Merhaba, ben Profesör Doktor Selim Doğanay. Bugün sizlere korneal dövme ile ilgili bilgilendirme yapacağım. Korneal dövme özellikle görme yetisini kaybetmiş olgularda, sadece görme yetisini kaybeden olgular değil, bazen fonksiyonel açıdan da korneal dövme işlemlerini gözlere uygulayabiliyoruz. Esasında bu işlem aynı deriye uygulanan dövme işlemine benzer bir işlem. Görme yetisini kaybetmiş ya da fonksiyon açısından bazı fonksiyon bozuklukları olan olgularımızda diğer gözün aynı rengine uygun lazerli ya da lazersiz, özellikle lazerli yaptığımız olgularda daha kısa sürede ve daha düzgün bir şekil elde edebiliyoruz. Diğer lazersiz yaptığımız olgularda ise manuel olarak tek tek göze işleme şeklinde diğer gözün aynı rengini verecek şekilde, aynı şeklini verecek şekilde bir uygulama yapıyoruz. Bu yöntem özellikle görme yetisini kaybetmiş ve gözü alınma aşamasına gelmiş, beyazlaşmış, protez göz uygulaması önerilen olgularda gözün alınmadan gözün şekline uygun, diğer gözün rengine uygun bir uygulama yapılması açısından kanımca önemli ve daha doğal bir yöntem olarak hastalara böyle bir seçeneği sunabilmekteyiz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.